Sırada ilginç bir haber var. Kayseri'de yaşayan aile altı yıldır evde iguana besliyor. Abidin ismini verdikleri iguana evin maskotu haline geldi. İguana'nın eve geliş sebebi de oldukça ilginç.
İlk başta biraz korktum gerçi kuyruğundan filan.
İlk başta korktular, sonra çok sevdiler. Adı Abidin, yüz bir santimetre boyunda, doğal yaşam alanı tropikal iklim olan iguana, Kayserili bir aile tarafından evde bakılıyor.
Doğal yaşam alanı tropikal iklim olan iguanalardan birinin yolu altı yıl önce Kayseri'de Özkardeş ailesiyle kesişti.
Çocuklara bir sürpriz yapayım istedim. Küçüklüğünden beri dinozorlara merakları var. Dinozor da bulamayacağıma göre bu çağda <laughs> dedim bir iguana alayım, sürpriz yapayım.
Çocuklar ilk başta Abidin'e alışmakta zorluk çekti ama iguana zamanla ailenin gözdesi oldu.
İlk iki gün filan yani hiç elleyemedik bile, yanına yaklaşamadık. Onun olduğu odaya giremedik. De yemek filan yedirdik. Biraz aramız iyi oldu. Daha sonra da alıştık.
Çok tatlı bir hayvan. Bazıları korkuyor arkadaşlarım falan ama yani bence çok tatlı bir hayvan.
Abidin'in bakımını kuaförlük yapan baba Serhat Özkardeş üstlendi.
Zararlı değil. Yani öyle bir e, yaramazlığı yok. Sesi yok, tüyü yok, e, ısırması yok. Birçok kızgın dönemlerinde bazen işte kuyruğuyla böyle bir kırbaç gibi vurur.
Ailenin Abidin'le ilgili tek bir şikayeti var. O da iguananın evdeki canlı çiçekleri yemesi.
Aile Abidin için çok tatlı diyor ama bir o kadar da ürkütücü. İşte bu haberle bültenimizin sonuna geliyoruz. Gelişmelerle saat başında tekrar birlikte olacağız.